Merhaba sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize selamlar, saygılar. Biliyorsunuz bir önceki videomda C B R iki yüz elli ile beraber sanayiye gitmiştik. Hem bir vlog yapmıştık. Motip ısıya dayanıklı boya. Ne için aldık? Ekzozu boyayacağız. Şimdi Hakan kardeşim de çekim yapıyor bu arada. Hakan gel kardeşim, şöyle şeyi göster. Şimdi arkadaşlar belirli bir süre kullandığımızda egzozlar yıpranıyor. Bak şöyle gö- göster. Renk açılıyor. Renk açılıyor. Bu da siyah yanmaz boya arkadaşlar. yedi yüz derece sıcaklığa kadar dayanıyor boya. Şimdi bunu boyayacağız. Boyamak için neye ihtiyacımız var? Öncelikle maskeleme yapmak için gazete kağıdına ihtiyacımız var. Ee, şu kapakları sökmek için alyana ihtiyacımız var ve kağıt banta ihtiyacımız var. Ben şimdi öncelikle şu kapağı bir sökmek istiyorum. Burada en önemli olan şey maskeleme arkadaşlar. Maskelemeyi ne kadar güzel yaparsak e, boya da o kadar güzel olur. Şunu şöyle koyalım. Vidası düştü. Şurada. Evet. Buradakini de sökelim. Evet, bu kapağımızı da söktük sevgili dostlar. Bunları buraya koyalım. Şimdi şunun kapağını, evet. Evet, boyamız hazır. Şimdi maskelemeyi yapacağım. Yani diğer yerlerin zarar görmemesi için, boyanmaması için maskeleme yapacağız. Yani buradaki amacımız, şimdi profesyonel bir boya yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece iyileştirme, güzelleştirme yapıyoruz. Yani profesyonel boyacı değiliz. Sadece elimizdeki e, cihazları, makineleri daha güzel hale getirmeye çalışıyoruz. Öncelikle bantlayamadık. En önemli şey maskeleme. Maskelemeye biraz fazla zaman harcayacağız ki boya daha kolay olsun. Evet, Mehmet abim de burada. Şimdi şurayı da, evet. Şurayı da biraz şey yapalım. Şöyle kapatalım.
Evet arkadaşlar, şu an e, maskelemeyi yaptık. Şu an es, e, egzozun halini görüyorsunuz. Yanmış. Kötü vaziyette. Bu da dediğim gibi Motip'in yanmaz siyah boyası. Bununla egzozumuzu boyuyoruz şu şekilde. Dediğim gibi profesyonel boyacı değiliz. Sadece amacımız e, kötü görüneni biraz daha iyi yapmak, iyileştirmek. Onun için şu an egzozu tertemiz yeni hale getiriyoruz arkadaşlar. Normal siyah boyayla boyarsanız olmaz. Aklınızda bulunsun. Normal siyah boya yanar arkadaşlar. Yandığı zaman da kötü bir koku verir. Onun için bu yanmaz boyayı kullanıyoruz. Yanmaz boya hiçbir zarar vermiyor. Evet. Şöyle de göster Hakan. Şurayı. Evet. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl tertemiz oluyor. Arkasını da boyayalım. Arkası görünmüyor gerçi. Çok önemli değil ama olsun. Nasıl oldu? Evet. Az önce eski halini görmüştünüz. Şimdi de tertemiz yeni halini görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada da bir kapağımız var. Bunu da boyayabiliriz.
Ya da vidanın kafasına bir tane şey geçirsek de olur ya. Şöyle. Evet. Bunu da boyayalım. Ekzoz kapağı bu. Evet. Bu çok çabuk kuruyor arkadaşlar. Onun için bakın mesela bu kurudu bile. Hemen şöyle bir kat daha atabilirim üstüne. Egzozlarınızda bu boyayı kullanabilirsiniz kesinlikle. Şöyle göstereyim. Yanmaz ekzoz boyası. Şurayı da boyasak mı acaba diye düşünüyorum. Şu kapağı da boyasam mı acaba?
Ama bence boyamam.
He?
Drenaj boyamam. Gerçi orası şey olmuş biraz.
Ha.
Komple çıkartıp boyamam lazım.
Yok ya, komple çıkartmaya gerek yok. Şuradan bir ucundan bakayım, dokunayım. Şuradan bir şey yapalım. Evet, şu granajı da boyamaya karar verdim arkadaşlar. O da mat olduğu için onu da boyayabilirim. Yani şöyle yapacağım. Bunu da mantolamasını yapayım. Evet. Vidanın kafası boyanmasın diye.
Her ne kadar ekzoz boyası da olsa normal granajda boyayabilirsiniz. Mat siyah yani rengi. Şuradan içeriye gitmesin. Evet. Vallahi bebek gibi oldu. Evet. Yeterli. Yani bebek gibi oldu. Evet. Evet arkadaşlar, maskeyi sökebiliriz. Çünkü dediğim gibi çok çabuk kuruyor bu. Evet, bu tamam. Şimdi deminki söktüğümüz kapağı yerine takalım. Evet arkadaşlar, kapak süper oldu. Yani granaj harika oldu. Tertemiz. Şuradaki şeyi de çıkaralım. Neyse o e, boya taze daha. Kurudu ama olsun yine de. Bakın ekzozu da boyadık. Ekzozu da gördünüz nasıl oldu. Evet, tek kelimeyle harika. Kapağı da takacağım şimdi. Bakın ekzoz simsiyah oldu. Az önce nasıldı, şimdi nasıl? Evet. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Gördüğünüz gibi C B R iki yüz ellinin egzozunu boyadık. Motip ısıya dayanıklı boya ile. Çok şahane oldu. Gayet güzel oldu. Sizler de bu şekilde düzenleme yapabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, son durumu gösteriyorum size. Şöyle bakın, ilk hali nasıldı, şimdi nasıl oldu? Ve yan kapak ve granaj. Harika oldu, harika, tertemiz oldu arkadaşlar. Bakın aşağıya da göstereyim. Tertemiz oldu, süper oldu vallahi. Hele şurası var ya, harika oldu. Evet sevgili dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Egzozumuzu motip ısıya dayanıklı boya ile boyadık. Gayet güzel oldu, düzgün oldu, şık oldu. Siz de böyle ufak tefek yenilikler yapmak istiyorsanız bizim yaptığımız gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik böylece. Bizi izlemeye devam edin. Videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Henüz abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.